Tabii sezonun ilk yarısı bugün tamamladık. on sekiz lig maçı, on iki Avrupa maçı, otuz maç. Ee, özellikle Başakşehir Futbol Kulübü için e, her sene yüksek bir maç sayısı. Baktığınızda kötü bir performans, kötü bir e, grafik olmadı. Sadece Avrupa maçlarında veya Avrupa'daki son maçı diyeyim, E, oradaki kaybettiğimiz galibiyetten dolayı gruplara kalamadığımız için e, üzüldük. Ama baktığınızda Başakşehir Futbol Kulübü'nün mevkisel eksikleri de vardı, sakatlıklar da vardı. Dolayısıyla buna rağmen e, başta Çağdaş Atan hocamızı da oyuncu kardeşlerimiz de mücadelelerinden dolayı sezon boyunca gerek Avrupa maçları, çünkü üç gün arayla sürekli maç oynadık. Gerek Beşiktaş maçı, gerek Eyüp maçı, gerek Fenerbahçe maçı hep üç gün arayla oynanmış maçlar. Dolayısıyla buna rağmen yüksek bir mücadele, yüksek bir gayret vardı. Dolayısıyla e, inanıyorum ki özellikle e, ikinci yarı gene hep on yıldır alışık olduğumuz e, Avrupa'ya gideceğimiz yerde olacağız. Başakşehir Futbol Kulübü özelinde baktığınızda transferler başladı. Önemli bir oyuncu aldık, kanat oyuncusu Yusuf Sarı'yı. Arkasından da bir tane sol bek Fransa Ligi'nden Operi, onu aldık. Dolayısıyla daha bir iki takviye daha yapacağız. Hocanın vereceği rapor doğrultusunda baktığınızda ilk yarıyı tamamlamış olduk. Dolayısıyla e, tabii gündem de çok yoğun malum. Gerek Kulüpler Birliği Başkanlığı yaptığım dönemde üç buçuk yıl çok farklı aksiyonlar aldık. Dolayısıyla futbolda özellikle yeniliğin e, ve ön, öncülük ettiğimiz çok konu oldu. Dolayısıyla bugüne kadar gerek televizyon yayınları gerek spor programlarına çok davet aldım ama e, altı ay hiç televizyon programına çıkmadım. İlk yarıyı bir değerlendirip arkasından da Türk futbolunun malum konularını e, bugün açıklamayı uygun gördüm. Değerli arkadaşlar, bugün baktığınızda özellikle şu an zannediyorum en son olarak e, yabancı VAR konusu gündemimizde. Yabancı VAR konusuna bir önceki federasyonda da evet demiştik ama endişelerimizi dile getirmiştik. Onlar da birkaç hafta denedi. Bugünkü federasyonda E, gene yabancı VAR'la ilgili ki kendileri öyle düşünmemesine rağmen bugün yabancı VAR'ı düşünmek istediklerini söylediler. Biz Kulüpler Birliği olarak yabancı VAR'a kulüplerin çoğunluğu evet dedi. Biz de evet dedik ama biz şerhimizi koyduk. Ve endişelerimizi anlattık. Endişelerimiz şu. E, VAR'da haftada dokuz hakem, şey dokuz maç. dokuz maça Avrupa'nın en iyi beş liginden altı liginden sürekli maç e, verilen ve nitelikli hakemleri e, getirmekte zorlanacağına inanıyorum. E, bunu sürekli devamlılığını sağlamak çok mümkün gözükmüyor. Dolayısıyla özellikle Avrupa'da ilk beş altı ligin iyi hakemlerini, sürekli maç verilen hakemlerini, nitelikli hakemleri istediğimizi söyledik. Yoksa yabancı VAR getirmek fayda sağlamaz, tam aksine zarar sağlar. Bunun altını özellikle çizmek isterim. Tabii bir de yani biz hakemlerimizin, özellikle VAR'daki hakemlerin tamamını şu an başarısız addediyoruz. Bir yandan da baktığınızda bir kısmını da şaibeli addediyoruz. Televizyon programlarında, spor programlarında her yerde konuşuluyor. Taraflı, tarafsız her yerde konuşuluyor. Şimdi VAR'ın bu kadar kötü yöneten başarısız hakemler var ise, ki bunlar herhalde on beş yirmi kişidir. Şaibeli kişiler varsa bunlarla ilgili müdahale yapılıyor. Ama bu organizasyonu yöneten M H K Başkanı hala aynı yerde duruyor. Biliyorsunuz geçmişi de bir sekiz Mart faciası var. Onu da temizleyemeden ikinci bir küçük sekiz Mart daha yaptı. Şimdi arkasından da yabancı VAR'a o da inanmazken şimdi o da yabancı VAR'a tutunmaya çalışıyor. Biz bu yabancı VAR'ı inşallah M H K'yi orada tutmak için bu kararı alıyor olmayalım. Endişem odur. Tabii biz özellikle zaman zaman işte Başakşehir e, yabancı VAR'a veya bu M H K sistemine karşı, şey, e, yeni hakem sistemine karşı mı? Tam tersi. Ben iki bin on altı yılında Kulüpler Birliği Başkanlığı'na başladım. Yaklaşık üç buçuk sene hep yenilik, yeni sistem, yeni teknoloji, bunların hep takipçisi olduk, destekçisi olduk. Hatırlayın biraz geçmişi.
Kulüpler Birliği Vakfı dönemimde teknoloji hakemliği dediğimde herkes şaşkın bakıyordu. O günün Federasyon Başkanı Yıldırım Demirören dahil. Teknoloji hakemliği dediğimizde o gün benim başkan vekilim Mustafa Eröğüt, Genel Sekreter Kadir Kardeş, o gün M H K Başkanı Yusuf Namoğlu Zürih'te FIFA ile hakemlik, İ F A B, UEFA bunlarla ilgili organizasyonların hepsine katıldılar. Ve biz bunun takipçisi olduk. Kimine göre futbolun ruhunu bozar dediler. Kimine göre e, oyunun tamamen soğutur dediler. E zaten dedik yani bir kırmızı kart gördüğünde oyun beş dakika duruyor. Varsın otuz saniye kırk saniye dursun, adalet sağlansın. O gün biz bunları söylediğimizde herkes duruyordu ama bugün bakıyorsunuz varsız dünya kalmadı. Dünyada maç kalmadı adeta. Dolayısıyla o gün de bu işin öncüsü olmaktan ve o gün Yıldırım Başkanı da o noktaya getirmek, M H K Başkanı zaten Yusuf Bey hep desteklemişti. Dolayısıyla bence Türk futbolu o gün Avrupa'da çoğu VAR'a başlamadan biz başlamış olduk. Hatta Avrupa'nın bazı ülkelerine öncülük etmiş olduk. Bunun da mutluluğunu yaşıyorum. Bugün VARsız olduğunda maçların ne olduğunu görüyoruz. Şimdi gene kupa maçında çok kötü bir yönetim, Ali Şansalan, var yok. Varsız bir Ali Şansalan'ı hep beraber izledik. Crespo'nun yüzde yüz kırmızı kart ve penaltı pozisyonunu maalesef görmedi. Ama çok enteresan bir şey. Bir başka oyuncunun bir pozisyonu için T F F sitesinde açıklama yapacak kadar, hatta özellikle bu pozisyon için soruşturma başlatacağız diyen M H K Başkanı, televizyon televizyon bağlanan M H K Başkanı bizim pozisyonumuza sessiz. Her kulübe göre farklı bir uygulama. Bence M H K artık güvenilirliğini tamamen kaybetmiştir. Ama ben baştan beri şerhimi koymuştum. İlk T F F seçimi yapıldı. Tüm kurullar varken İbrahim Başkan'ın hayırlı olsuna gittiğimde orada da tüm kurul başkanlarının içinde bütün kurullara hayırlı olsun diyorum ama M H K'ye şerrimi söylüyorum. Güvenim yok diye söylemiştim. Bugün de maalesef farklı farklı neticeler. Bugünkü Atilla Karaoğlan'ın da performansı çok kötüydü. Dolayısıyla biz bir uygulama yapıyor isek bu uygulamayı doğru planlayıp kalıcı bir çözüm bulmamız lazım. Yoksa durumu idare etmek için bunları yapıyorsak bunların hiçbir anlamı yok. Orta hakemleri ne yapacağız? Onların da mı tamamını yabancı yapacağız? Mümkün değil. Dolayısıyla bu hakemlik sisteminin sadece yabancıya dönmesiyle de çözülebileceğine inanmıyorum.
M H K şey e, hakemlik sistemi, hakemlik sistemine tamamen tam desteğiz. Orada bir sıkıntı yok. Bir önceki federasyonda tüm kulüpler de bilir. Federasyon Başkan Vekili Mustafa Eröğüt, Genel Sekreter, diğer arkadaşlar da bir Bundesliga, Almanya modelini çalışmışlardı. Bu zaten yeniden Amerika'yı icat etmeye gerek yok. Bundesliga iki bin yirmi ikide başladı. üç yıldır da e, kullanıyor. Dolayısıyla yüzde elli biri T F F olan, yüzde kırk dokuzu Kulüpler Birliği'nin olduğu bir şirket, üç tane federasyondan isim, Kulüpler Birliği'nden de tarafsız iki isim. Dolayısıyla bu yapıyı kurmakta hiçbir sıkıntı yok. Bunun da tam destekçisiyiz. Yeniliğin öncüsüyüz. Her türlü futbolu şeffaf bir hale getirecek, özellikle hataları minimize edecek ne varsa bu desteğe varız.